Bugün bir M M O R P G'nin kapanışından bahsedeceğiz. Anime tabanlı, öyle çok da M M O R P G öğeleri barındırmasa da M M O R P G olan ve benim üzerimde de bayağı etkisi olan bir oyundan. Bu video belki beni birazcık duygulandıracak bir video olsa da güzel bir video olacak. Ayrıca video altı başlıktan oluşacak. Bu başlıklar: soulworker nasıl bir oyundu? Ben Soulworker'a nasıl başladım? soulworker Lion Games tarafı, soulworker Gameforge tarafı, soulworker neden kapatıldı? Gelecekte soulworker başlıkları olacak. Yani demem o ki oyunla ilgili konuşacak çok şey var. Hadi başlayalım. soulworker nasıl bir M M O R P G oyunuydu? Yapmış olduğum bu videoyu izleyenler bilir. Bu videoda oyun hakkında çok detaylı konuşmuştum. O yüzden bu videoda öyle çok fazla detayına inmeyeceğim. Ama anlatacağım. soulworker her şeyinizi, zamanınızı, yoğun emeğinizi vermeniz gereken bir M M O R P G'den ziyade kafa dağıtmalık, anime içerikleriyle ve arkadaş canlısı oyuncularıyla tam takılmalık bir M M O R P G'ydi. Fakat oyuna giriş yaptıktan sonra takılmalık M M O R P G olduğunu unutturan ve sizi kendisine kitleyen bir yapısı vardı oyunun. Lion Games tarafından geliştirilen ve altı Nisan iki bin on altıda piyasaya sürülen anime tabanlı bu M M O R P G, anime tabanlı M M O R P G ve aksiyon R P G online oyunları arasında en sevilen ve en güzel oynanış dinamiğine sahip olan oyun olmayı başarmıştı. Her karakterin birbirinden ayrı hikayesi ve bu hikayenin onları birbirine bağlaması, oyun içindeki görevlerin ve hikayenin karakterlerin yeteneklerine ve görünüşlerine etki etmesi, hareketli manga öğeleri falan bayağı ciddi bir anime oyununa dönüştürmüş Soul Walker'ı. Oyunda maalesef karakterlerin sınıf ve cinsiyetini değiştirme seçeneğimiz yoktu. Her karakterin bir sınıfı veya bir cinsiyeti vardı. Manga öğelerini oyun içinde değiştiremiyorduk yani. Ama bu bir sıkıntı değildi. Herkes bir şekilde kendine hitap eden bir karakter bulabiliyordu oyunda. Mini açık dünyalarıyla, enerji sistemiyle çalışan zindanlarıyla enfes bir oyun olsa da soulworker, Avrupa ve Doğu sunucularında kullanılan Japonca yerine Korece olan seslendirmeler biraz sinir bozucuydu. Oyunun Japonca seslendirmeleri oyunu çok daha eğlenceli ve tam bir anime oyunu olarak kılacakken Kore seslendirmesi burada bir tık itici oluyordu. Tüm bunlara rağmen soulworker güzel bir oyundu ama ya. Ben Soul Walker'a nasıl başladım? Bilenleriniz vardır. Ben kız arkadaşım için, bu arada eski kız arkadaşımdan bahsediyorum, Erzurum'a gidip orada onunla birlikte dört yıl üniversite okumuştum. Öyle detaylarına inmeyeceğim ama bir şeyler oldu ve ayrılmak zorunda kaldık. Ve ayrıldık. Daha sonra League of Legends'tan tanıdığım bir arkadaşım vardı. Adı Ayça'ydı. O da beni zorla Sword Art Online'a başlatmıştı. Belki bilenleriniz vardır. Kanalı takip edenler biliyordur. Ben beta test işiyle uğraşıyordum. Ben oyunları inceliyorum ve çoğu oyunun beta testine katılıyorum. Onların beta testlerini inceleyip sizlere sunuyorum. Ya da sürekli oyunlar oynayıp kanalda bunların içeriklerini sizlere sunuyorum. Ayça isimli arkadaşım hem saçlarımı hem de yaptığım işi Kirito'nunkine çok benzetmiş ve beni zorla S A O'ya başlatmaya çalışmıştı. Hatta bir ara bana Kirito dediğinde sensin lan o kerata demişliğim var kıza.
Çünkü bilmiyordum. Kirito'yu bilmiyordum, tanımıyordum. Daha sonra S A O'yu izledim ve animeyi çok sevdim. İlk animem Sword Art Online olmuştu ve Kirito'da kendimi görmüştüm. Bu bana animeyi sevdirmişti. Anime dünyasını sevmiştim. Hem sevgilimden ayrılmanın yarattığı boşluğu bir tık olsun doldurmuştu. Hem de benim gibi oyun oynamayı çok seven birine bir ilham kaynağı olmuştu. Acaba anime oyunları nasıl oyunlardı? Oynamalı mıydım? Daha sonra Soul Worker'la tanıştım ve bu oyuna başladım. Oyunda ilk bir aya yakın tek başımaydım. Ve bazı şu an bile hala görüştüğüm, kimisiyle de gerçek hayatta bir araya geldiğim enfes dostluklar yaşadım. Oyunda çok hızlı güçlenmiştim. İlk bir ayda Giga set dizmiştim. Bu arada Giga, Giga istediğiniz gibi okuyabilirsiniz ama ben Giga diyeceğim. Giga set öyle uyduruktan bir set değil. Yani oyunun gerçekten güçlenmeniz konusunda en önemli setlerinden biriydi ve onu dizmek çok zordu. Bazen aylarınızı, bazen de bir seneye yakın sürenizi alabiliyordu ve ben her zaman söylerim, pay to win'den nefret eden bir M M O R P G oyuncusuyum. Hiçbir zaman oyuna para yatırmam. Hiçbir oyuna güçlenmek için para yatıran birisi değilim. Ama bu oyunda şansımın da bana yardım etmesiyle bir ay içinde Giga set dizmiştim. Çünkü ben usta bir M M O R P G'ydim. Daha sonra şu an aktif olan çekilişler yaptığımız, birlikte oyunlar oynayıp animeler seyrettiğimiz Discord'u geliştirdik. Ve oyun kapanmış olsa da farklı farklı oyunlar oynayarak hala orada vakit geçiriyor, birlikte animeler izliyor ve gerçek hayatta fırsat buldukça bir araya geliyoruz. Ne kattı bana bu soulworker? Harika dostlar, güzel bir aile ortamı ve iyi bir oyun deneyimi. Lion Games ve soulworker. Soulworker'ın aslında ilk yayıncısı Lion Games'ti. Ve ülkemizde o kadar ünsüz ki kendisi, Google'da arama yaptığınız zaman doğru düzgün bir içerik bulamazsınız. Kendileri Koreli bir yapım şirketi. Ve oyunla ilgili tüm update, manga, oyun içerikleri ve birçok şeyi oradan bulabilirsiniz. Yani kendi kanallarından, açıklama linkinde de yer alacak. Oyun Lion Games ile birlikte Doğu ve Asya kesiminde bayağı beğenilmiş ve oynanıyordu. Fakat Avrupa sunucuları için bir kaynak lazımdı. Ve burada devreye Gameforge girmişti. Gameforge ve soulworker. Gameforge oyunun Batı Avrupa ve Amerika sunucularını açtı. Artık oyun bu kesimlerde de rahatça oynanılabilecek ve veriler güvenilir bir oyun firması bünyesi altında kaydedilecekti, toplanacaktı. Ama ben oldum olası Gameforce'a güvenen bir oyuncu değilim. Gameforce'u öyle çok sevmiyorum ve onlara güvenmiyorum. Neden bilmiyorum ama güvenmiyorum. Hatta oyunu erken bırakmamın nedenlerinden biri de Gameforce'un oyunu olmasıydı. Mesela M M O R P G'yi aşırı fazla seven biriyim. Tera gibi kocaman bir M M O R P G var oyun sektöründe ama yayıncısı Gameforce, güvenemiyorum. Yarın öbür gün ne olacağı belli değil. O yüzden ben oyuna zamanımı vermek istemiyorum mesela. Yani bazı şeyleri önceden hissetmişim sanırım. Oyuncular Avrupa sunucularını ve Amerika sunucularını ilk zamanlar akın akın doldursa da ilerleyen süreçte yanlış giden şeyler vardı. Yani Gameforge için işler beklenildiği gibi gitmiyordu. Çünkü Gameforge oyuncularının güncel olmalarını sağlayamıyordu. Buna biraz açıklık getireyim. Asya sunucularına baktığımızda oyun bayağı ilerideydi ama Batı tarafına baktığımızda oyun sadece parayla satın alınabilecek paketler dışında çok fazla gerideydi. Mesela Asya tarafında yetmiş iki levele kadar kasılabiliyorken, çok farklı bosslar da varken Lunar Fall gibi, Batı tarafında Hide in Hideout ismiyle bilinen boss'ta kalmıştı oyuncular. Ve son seviye altmış beşti. Tabi çok geç de olsa altmış sekiz level update'i gelmişti ama nafile. Oyun neden kapatıldı?
Gameforce'un işleri yönetememesi, sadece para kaynağını düşünüp oyuncularını güncel tutamaması, update'leri zamanında getirememesi ve tabiri caizse işine geldiği gibi update getirmesi oyuncular tarafından katlanılabilir bir durum olmaktan çıkmış ve birçok oyuncu oyuna veda etmişti. Oyunu terk etmişlerdi. Sonuçta haklılar, oyunda bir yenilik yok ve sürekli aynı şeyi yapıyor oyuncular. Hani her gün aynı yemeği yiyorlardı. Bir, bir zaman sonra mideniz de sizi terk eder. Kusmaya başlarsınız artık. Çünkü hep aynı şeyi yapmak monotonluktur, sıkıcıdır. Bütün gününüzü A veya H H yaparak geçiriyordunuz ve bu bir zamandan sonra sıkıyordu sizi. Oyuncular herhangi bir yenilik, farklılık veya zorluk göremiyorlardı oyunda. Ahu da H H'yi de sanki sürekli beraber yemek yedikleri, dertleştikleri dostları veya bir aile üyeleri gibi ezberlemiş ve attığı her adımı biliyorlardı. Yani bir heyecan istiyorlardı. Gameforge yeni kostümler getirmek dışında bir yenilik sunamıyordu. Fakat her geçen saniye kaybedilen fazla oyuncu sayısı Gameforce'a artık zarar olarak dönmeye başlamıştı. Gameforge oyuncu azlığından dolayı doğru düzgün bir gelir elde edememeye başladı. Hatta zarar etmeye başladı. Sunucunun gideriyle sadece oyunun açık kaldığı her an zarar tablosu çiziliyordu. Grafikler aşağıya gösteriyordu. Bu nedenle sunucuyu kapatmak zorunda kaldılar. Gelecekte soulworker. Şimdi Soulworker'ın geleceğine bakış açacağım ve bazı kritik soruları cevaplayacağım. soulworker, Lion Games tarafından, yani ilk yayıncısı tarafından, geliştiricisi ve ilk yayıncısı tarafından tekrar Batı ve Amerika sunucularına kavuşacak. Fakat bu kısa bir dönem içinde olmayacak. altı ay ila bir sene arasında sürecek bir zaman dilimi bizleri bekliyor. Eski hesaplarımızı taşıyabiliyor muyuz? Hayır. Neden? Çünkü Gameforge tarafında biriken verileri ve bilgileri tüm haklarıyla Gameforce'a aittir. Bu süreçte Gameforge bu bilgileri taşımak veya silmekte özgürdür. Lion Games bu noktada Gameforce'dan bir sunucu alıp taşımayacak. Yeni bir sunucu yaratacak. Sunucu taşıma konusunda Gameforge ile bir anlaşma sağlamak istedi mi, istemedi mi bu bilinmez. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Ama bilinen tek şey Soulworker'ın Gameforge çatısı altında macerasının artık sona erdiğiydi. Sonuçta her güzel şeyin bir sonu var. Bu noktada üç seçenek var sorunuzu cevaplamak için. Birinci seçenek, Gameforge kullanıcı verilerini paylaşmak istememiş, kendi bünyesi altında saklamak veya silmek istemiş olabilir. İkinci seçenek, Lion Games'in sunucu taşımak yerine direkt kendi sunucusunu yaratmak istemiş olması olabilir. Yani Gameforce'a bununla ilgili hiçbir teklif götürmemiş de olabilir. Sonuçta Gameforce'dan bilgi almak için bir para ödemeleri gerekiyor. Bu para koyar mı koymaz mı bilinmez ama bu da bir seçenek. Yani burada boku sadece ne kadar iğrenç bir oyun firması olsa da Gameforce'a atmayacağım. Burada belki burada belki bu karar Lion Games. Yani sizin verilerinizin, sizin sizin anılarınızın, oyun karakterlerinizin, emeklerinizin çöp olma nedeni Lion Games de olabilir. Keşkelerle konuşmak kolay. Ben de keşke kelimesini kullanmayı çok sevenlerden değilim. Ama burada kullanacağım. Keşke oyuncularını biraz daha güncel tutup sadece parayı düşünmeseydi Gameforge. Bilinen tek şey artık Gameforge bünyesi altında oynadığımız Soul Walker'a ayırdığımız zaman harcadığımız emek, birikimlerimiz, anılarımız, belki anılarımız burada kalır ama oyun hakkındaki verdiğimiz her şey çöp oldu gitti.
Paralarımız, emeklerimiz, harcadığımız zaman her şey çöp oldu. Fakat Lion Games, Gameforge'a göre bu konuda daha güvenilir olacaktır. Emekleri çöp olup gidenler için zor olabilir tekrar başlamak, farkındayım ama güncel bir oyuna tekrar başlayacağını bilenler ve oyunun en önemli noktası olan bu oyuna birlikte başlayacağınız bir arkadaş grubu olanlar yeni Soulworker'ı bekleyebilirler rahatlıkla. Asya için klasikleşmiş, bizim için yepyeni olacak olan Soulworker'ı. İzlediğiniz için sağ olun. Farklı bir oyun hikayesi, oyun incelemesi veya oyun içeriğinde veya farklı bir içerikte birlikte olana dek kendinize iyi bakın. Bay bay.